Herkese selam. Donald Trump'ın beden dili analizini ve çevresindeki şeyler hakkında çıkarım yapacağız. Öncelikle ekrana tam olarak bakmanızı istiyorum. Ve şimdi başlayalım. Dik oturmaya çalıştığını görüyoruz. Burada çevresindeki insanlara karşı ben güçlüyüm imajı yaratmaya çalışıyor. Kollar masada ve parmaklarını birbirine kenetlemesinden ve parmaklarının arasındaki geniş boşluklardan kaygılı olduğunu ancak gücünü yine de elinde tutmak istediğini anlayabiliyoruz. Saçlarındaki parlaklıktan özel bir şampuan kullandığını, baş yapısına göre de saçlarını taramasından kendisini her işe yatkın olarak ayarlamak istediğini anlayabiliyoruz. Üstündeki ceketine bakılırsa dirsek tarafına biraz sıyrılmış olması konuşmaya hazırlığı tam olarak yapmadığını ve duygularını yoğun olarak kullandığını anlayabiliyoruz. Şimdi ise etrafı biraz gözetleyelim. Sağ tarafta bulunan Amerika Birleşik Devletleri bayrağına bakalım. Kırışmış olduğunu görebiliyoruz ve bu bize daha önceden kullanıldığını ancak belirsiz bir zaman dilimi içerisinde bayrağın sarılıp bir köşeye konulduğunu gösteriyor. Masanın üstünde bulunan ankesörlü telefon ise Donald Trump'a yakın olması birçok tehlikeye karşı hazır bir şekilde beklediğini ve korumalara karşı direkt ulaşmak için konulduğunu, ayrıca sadece korumalar için değil, danışmanlar, hizmetçiler, başvekillere ulaşmak için de konulduğunu anlayabiliriz. Son olarak masanın üstüne bakalım. Masanın üstünde hali hazırda gereksiz eşyalar yok. Yani konuşmadan önce temizlendiğini görebiliyoruz. Analiz ve çıkarımlarımız şimdilik bunlarla sınırlı değil. Kanala ait ilk video olmasından ötürü sizlere basit ve yalın bir şekilde anlatmaya özen gösterdim. Videoların devamı gelecektir. Yorumlar kısmına analizini istediğiniz kişileri yazabilir ve sizler de benimle birlikte bir analiz veya bir çıkarım yapabilirsiniz. Yaptığınız çıkarım ve analizleri yorumlarda lütfen belirtin. Son olarak kanala abone olup video izleyenlere özel karakter analizi yapmaktayım. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.